otuz Ağustos her şeyden önce bu toprakları yeniden vatan yapan zafer. otuz Ağustos zaferi emperyalizmin Anadolu'yu parçalama, paylaşma planını ortadan kaldıran bir zafer. Sevr'i tarihin çöp tenekesine atan bir zafer. Türk milleti için bir varlık yokluk kavgası. E, o bakımdan tabii bizim tarihimizdeki en büyük zafer. Ki zaten otuz Ağustos zaferi için kullanılan diğer tabir büyük zafer kavramıdır. bin yetmiş birde Malazgirt'le Anadolu'ya girerek bu toprakları yurt yapan Türk milleti aradan geçen sekiz yüz yıl sonrasında yeniden e, bu topraklarda varlık yokluk kavgası vermek zorunda kalmıştır. İşte o kavganın zaferle neticelenmesidir otuz Ağustos. Bu anlamda hakikaten Türk milletinin Anadolu'yu yeniden yurt yaptığı tarihtir otuz Ağustos. Yaklaşık bir yıllık bir planlama sonunda gerçekleşen bir büyük zafer. Mustafa Kemal Paşa önce Sakarya Savaşı kazanıldı biliyorsunuz. Sakarya Savaşı bin dokuz yüz yirmi birin yaz aylarında başlayan ve bin dokuz yüz yirmi birin sonbaharında biten, yani yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde başladı. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi birde sona erdi Sakarya Savaşı ve zaferimizle neticelendi. Sakarya Savaşı'nı kazanarak e, Yunan ordusunu durdurduk. Yunan ordusu eğer Sakarya'yı kazansaydı Ankara işgal edilecek ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Sevr Antlaşması imzalatılmak istenecekti. E, ve Sakarya eğer kaybedilseydi e, hakikaten e, Anadolu'da bir milli hareket örgütlemek ve bundan sonra Anadolu'da tutunmak çok zordu. E, Türk ordularının dağılma ihtimali vardı. Anadolu'nun elimizden kayıp gitme ihtimali vardı. Dolayısıyla öncelikle Sakarya'yı kazandık ve Sakarya'da Yunan ordusunu durdurduk. Ama bu yetmiyordu. Anadolu'yu düşmandan temizlemek gerekiyordu. Yunan ordusunu Anadolu'dan tamamen söküp atmak gerekiyordu. Fakat e, Türk ordusunun taarruz gücü henüz Yunan ordusunu Anadolu'dan söküp atmaya yeter e, durumda değildi. E, bu nedenle Mustafa Kemal Paşa yaklaşık bir yıl boyunca, yani şöyle ifade edeyim, İşte Ağustos bin dokuz yüz yirmi birden, yani Sakarya Savaşı'nın gerçekleştiği, başladığı tarihten işte Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar geçen bir yıllık süre. O bir yıllık sürede Türk ordusunun taarruz gücünü yükseltmeye çalıştı. Ee, pek çok hazırlık yapıldı. Neydi o hazırlıklar? Öncelikle mesela siyasi anlamda çözüm arayışları oldu yine. Yani savaştan önce barış yoluyla e, kan dökülmeden Anadolu'yu Yunan orduları tahliye eder mi diye araştırdı Mustafa Kemal Paşa. Bunun için Avrupa'ya temsilciler gönderdi ve Avrupa'ya gönderilen bu temsilciler e, işte İngiltere'nin, Fransa'nın, İtalya'nın e, duruma bakışını öğrenmeye çalıştı. Ve Yunan ordularının Anadolu'yu boşaltıp boşaltmayacaklarını öğrenmeye çalıştık biz. Ama Mustafa Kemal Paşa'nın Avrupa'ya gönderdiği temsilciler eli boş döndü. Çünkü özellikle İngiltere e, kesinlikle Yunan ordusunun kayıtsız şartsız Anadolu'yu boşaltmasına razı gelmiyordu. Sevr Antlaşması'na benzer şartlar önümüze koyuyorlardı. Ve Mustafa Kemal Paşa bunun üzerine şunu fark etti ki Silaha dayanmaktan başka çare yok. Yani ya düşmana karşı bir büyük zafer kazanacağız ya da hakikaten e, bu toprakları kaybedeceğiz. Yani üçüncü bir seçenek yoktu. Barış yoluyla maalesef Anadolu'yu temizlemek düşmandan mümkün değildi. E, bunu gördü. Onun üzerine ne yaptı? Büyük bir hazırlık hazırlık çalışması başladı. Ne oldu? Mesela ordu güçlendirildi. Bunun için e, her şeyden önce ordunun sayısı artırıldı. Yeni kanunlar çıkarıldı. İşte e, askere alımlar e, yeniden başladı ve iki yüz bine yakın bir e, asker toplandı. Bakın biz Kurtuluş Savaşı sırasında ilk kez Büyük Taarruz öncesinde iki yüz bin barajını aştık asker sayısında. Daha önce hiç bu sayıya ulaşamamıştık. Onun ötesinde mesela silah ve cephaneye ihtiyacımız vardı. Sovyet Rusya'dan silah yardımı gelmeye başladı Sakarya Savaşı'ndan hemen sonra. İtalyanlar çekildikleri için Sakarya sonrasında İtalyanlardan ve Fransızlar çekildikleri için, Güney Anadolu'yu boşalttıkları için Fransızlardan silah ve cephane aldık alabildiğimiz kadar. Uçak sayımız çok azdı. Hem Avrupa'dan, Almanlardan hem de yine İtalyanlardan ve Fransızlardan uçak satın almaya çalıştık ve uçak sayımızı artırmaya çalıştık. Çünkü Sakarya Savaşı'nda uçak sayımız yok denecek kadar azdı ama büyük taarruza girerken on tane uçağımız var. Ha Yunan ordusunun elinde elli uçak var ama yine de her şeyden hiç yoktan iyidir. Şimdi bakıyorsunuz silah, cephane, asker sayısı artırıldı ve savaş planları yapılmaya başlandı tabii. Nasıl bir savaş planı yapıldı sorusunun cevabı önemlidir. Şimdi Mustafa Kemal Paşa'nın kuvvet sayısı iki yüz sekiz bin civarında ama karşımızdaki Yunan ordusu iki yüz yirmi beş bini aşkın. E şimdi taarruz eden kuvvetin daha fazla, gücün daha fazla olması gerekir düşmanı söküp atabilmek için. Ama maalesef bizim asker sayımız Yunanlılardan biraz daha azdı. E dolayısıyla çok etkili bir savaş planına ihtiyaç vardı. Ve Mustafa Kemal Paşa ve Genelkurmay Karargahı biraz da riske girerek bir savaş planı hazırladı. Nasıl bir savaş planıdır bu? Yunan ordusunun en güçlü olduğu bölümden Yunan ordusunun üzerine e, neredeyse elimizdeki bütün kuvvetlerle saldırmayı hedefleyen bir savaş planı. Yani Yunan ordusunun bir tarafını bir, bir anlamda boş bırakarak, daha boş bırakarak, Yunan ordusunun kuzey bölümünü daha boş bırakarak güney bölümden Yunan ordusuna saldırmayı hedefleyen bir savaş planı. E, ve hakikaten e, birinci ve ikinci ordularımız e, büyük taarruzda çok başarılı olacaklar. Özellikle birinci ordu e, güneyden ve e, güneydoğudan Yunan ordusunu kuşatacaktır ve bir imha hareketiyle onu etkisiz hale getirecektir. Tabii riskli bir plandır. E, çünkü e, demin ifade ettiğim gibi ordularımızın büyük bir bölümü cephenin güney bölümüne e, Konuşlandırılmıştır ve bu riski göze almıştır Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Çünkü başka türlü Yunan ordusunu Anadolu'dan söküm atmak mümkün değildir. Hazırlık sürecinde ki atılan adımlar zaferi bize getirmiştir. Büyük Taarruz emrinin veriliş süreci de tabii çok ilginç ve çok önemli bence. Mustafa Kemal Paşa her şeyden önce Büyük Taarruz'un gizli tutulmasını istiyor. Yani taarruzun gününün ve taarruzun saatinin son ana kadar belli olmadığını biliyoruz biz. Sadece Genelkurmay Karargahı, işte Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, birinci Ordu Komutanı ve ikinci Ordu Komutanı e, taarruzun gününü ve saatini biliyorlar ama bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bile e, yani zamanı gelmeden açıklanmıyor. Ve Mustafa Kemal Paşa e, özellikle bütün dünyanın, İngiltere'nin, Fransa'nın, Avrupa ülkelerinin de bu taarruzu haber almamaları için çok uğraşıyor. Çünkü İngilizler istihbarat örgütleri Karacumbo ile aldıkları istihbaratları Yunan ordusuna veriyorlar ve tabii Yunan ordusu bu istihbaratlarla bize karşı bir avantaj elde ediyor. Onun için e, taarruzun günü, saati, zamanı hem içeride saklanıyor hem de dünyadan gizleniyor. Bunun için Mustafa Kemal Paşa e, örneğin e, işte Ankara'dan e, karargaha gitmek durumu söz konusu olduğunda değişik bahaneler üretiyor. İşte ne yapıyor? İşte Akşehir, Konya'ya gidiyorum diyor. Orada e, işte İngilizlerin e, daha önce esir aldığımız Generali Townsend'la görüşeceğim diyerek e, Konya'ya gidiyor, Akşehir'e, karargaha gidiyor. E işte yine Ankara'dan ayrılıp büyük taarruzu idare etmek için yola çıkacağı zamansa ne yapıyor? Diyor ki işte çay ziyafeti var, o çay e, partisi için, çay ziyafeti için e, buradan ayrılıyorum ve e, bu amaçla e, Ankara'dan ayrıldığını ifade ediyor. E, öbür taraftan tabii e, Mustafa Kemal Paşa başından itibaren e, işin içinde başkomutan olarak ve e, Haziran ayından itibaren büyük taarruz planlamaları başlamış durumda. Haziran bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren. Ama ne oluyor bakın, Temmuz ayında planlamalar iyice ilerliyor. Bütün hazırlıklar yapılıyor fakat dünyanın bundan haberi yok. Ağustos'un yirmisinde Mustafa Kemal Paşa Akşehir'de yapmış olduğu komutanlarla yapmış olduğu toplantıda artık planın bütün detaylarını açıklayacaktır. Ve İsmet Paşa Batı Cephesi Komutanı yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde artık e, taarruzun gerçekleşeceğini bütün birliklere e, bildirecektir birkaç gün önceden. Ve tarih yirmi altı Ağustos'tur ama aslında Mustafa Kemal Paşa yirmi dört Ağustos'u planlıyordu. Fakat e, bazı hazırlıklar yirmi dört Ağustos'a yetişmeyince yirmi altı Ağustos'a kaldı. Ve yirmi altı Ağustos sabahı saat dört buçukta e, Mustafa Kemal Paşa'yı da işte Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, birinci Ordu Komutanı, ikinci Ordu Komutanı ile birlikte nerede görüyoruz? Afyon Kocatepe'de.
Afyon Kocatepe'de şafak sökerken Türk topçularının atışıyla büyük taarruz başlayacak ve beş gün beş gece devam edecek. Tabii ama kolay olmayacak. Büyük taarruzun ilk günü özellikle süvari alayımızın etkin saldırıları, etkin hücumu söz konusudur. Ve e, tabii süvari alayı dışında özellikle birinci ordumuzun, e, Yunan ordusunun e, güneyden kuşatmış durumdaki birinci ordumuzun başarılı taarruzları söz konusudur. Ve tabii ilk günde hedeflerin bir kısmına ulaşılmıştır ama daha ulaşılacak çok hedef vardır. Her büyük taarruzda sıkıntıların yaşanması muhtemeldir ve nitekim az önce ifade ettiğim gibi karşımızdaki ordu bizden daha kalabalıktır. İyi tahkim edilmiş bir ordudur. O nedenle bazı sıkıntılar yaşanmıştır ama hedeflenen noktaların bir kısmı ilk günde alınmıştır. yirmi yedisinde büyük bir e, ivme kazanmıştır zafer. Ee, özellikle yirmi yedi Ağustos'ta e, işte Türk ordularının artık Afyon'u e, kontrol ettiklerini görüyoruz. E, bir süre sonra tabii e, Yunan ordusunun artık e, geri çekildiğini görüyoruz. Hatta geri çekilme yolları kapandığı için Dumlupınar bölgesinde e, otuz bini aşkın Yunan askerinin sıkıştırıldığına tanık oluyoruz. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın e, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da bizzat idare ettiği Başkomutan Meydan Muharebesi ile o sıkıştırılan Yunan ordularının da büyük bir kısmı Dumlupınar'da imha edilecektir. Kalanlarsa İzmir'e doğru kaçmaya başlayacaklardır. Onların arkasından Türk orduları dört yüz elli kilometrelik yolu e, süvariler at sırtında, piyadeler yürüyerek kat edeceklerdir ve yaklaşık on günde İzmir'e varacaktır Türk orduları. Yunan ordularının peşi sıra. Yani şöyle ifade edeyim, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Taarruz otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazanıldı. beş gün beş gece sürdü. E, ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi bu e, sürecin son halkasıydı. Ve beş gün beş gecede kazanılan e, savaşın bir de devamı var. Nedir o? E, ta İzmir'e kadar devam eden bir e, yürüyüş var, büyük yürüyüş var. E, o da dört yüz elli kilometrelik bir yol. O da on günde kat ediliyor ve Yunan orduları e, tabii direnmek istiyorlar kaçarken de. Fakat böyle bir direniş gerçekleştirmelerine izin vermiyoruz. Ve e, on sekiz Eylül'de bütün Batı Anadolu'yu Yunan ordularından temizleyeceğiz. dokuz Eylül'de İzmir kurtarılacak ama on sekiz Eylül'de de Anadolu'da Yunan askeri kalmayacaktır. Türk orduları Büyük Taarruz'da Yunan ordularıyla e, hiçbir konuda neredeyse denk değil. E, sadece e, tabii vatanı işgal edildiği için Türk askeri, Türk insanı motivasyon olarak Yunan ordusuna göre daha motive durumdadır. Ya şöyle düşünelim. Yunan ordularının psikolojisini anlamaya, Yunan askerlerinin psikolojisini anlamaya çalışalım. Onların büyük bir bölümü şöyle düşünüyor. Yani bizim ne işimiz var burada diye soran Yunan askerleri var. E, ve e, işgalci durumundalar. E, bunun farkındalar. Bu anlamda Yunan ordusunu motive etmek daha zor Yunan komutanlar bakımından.
Çünkü onların e, burada bulunma nedenleri vatanlarını korumak değil. Megale ideal e, kapsamında Büyük Yunanistan'ı kuracağız düşüncesi çerçevesinde bu topraklara sürüklendiler. Bu maceraya atıldılar. Onun için bunu sorguluyorlar hatta. Bu savaşın e, aslında onların savaşı olmadığını düşünenler de var. Yunan askerleri içinde böyle bir grup da var. Ama Türk ordusunun durumu farklı. Türk ordusu, Türk insanı şöyle düşünüyor. Biz haklıyız. Çünkü vatanımız işgal edildi. Ve eğer bu savaşı kaybedersek vatanımızı kaybedeceğiz. Yani yaşayacak, tutunacak başka bir vatan kalmayacak elimizde. Onun için Türk ordusunu motive etmek bu anlamda daha kolay. Peki zor olan neydi? İmkansızlıklardı. Mesela askerimizin büyük bir bölümünün üniforması yoktu. Şimdi e, şunu biz biliyoruz ki hem İsmet Paşa'nın açıklamalarından, hem Atatürk'ün açıklamalarından, hem e, o savaşa katılan diğer komutanların ve subayların açıklamalarından şunu biliyoruz ki ordunun e, yarıya yakınının hakikaten e, üniforma sorunu var. Ayakları çıplak, yani çarık kullanıyor askerlerin büyük bir kısmı. O çarıklar da ya yırtık ya eskimiş durumda. Üniforma büyük bir sıkıntı. Yani üniforması olmayan askerlerimiz var ciddi sayıda. E, dolayısıyla e, belki de en zor olan kısmı buydu. Adeta e, üniformasız, ayakkabısız, çarıksız bir kitleyle biz düşman karşısına çıktık. E, dolayısıyla burada tabii askerin motivasyonunu sağlayan şey vatan kavramı. Ve işte e, vatanın kurtarılması, düşman çizmeleri altında vatanın çiğnetilmemesi. Onun ötesinde de tabii Yunan orduları Anadolu'da büyük bir mezalime de imza attılar. Yani işte camileri yaktılar, insanları katlettiler, kadınlara tecavüz ettiler. Bunlar da tabii Türk ordusunun motivasyonunu artıran şeylerdi. Ve Mustafa Kemal Atatürk tabii bütün bunları her seferinde ordu mensuplarına, hem komutanlara hem askerlere e, anlattı ve onların motivasyonunu güçlendirmek için e, özellikle vatan vurgusu ön planda olmak üzere, bağımsızlık vurgusu ön planda olmak üzere bütün bu Yunan ordusunun yapmış olduğu mezalimi de tabii askerlerimize anlatarak onları motive etti. Dolayısıyla Türk ordusunun motivasyonunu sağlamak aslında e, çok da zor olmadı. E, imkansızlıklara rağmen e, bu motivasyonla ve başarılı savaş planlarıyla, savaş taktikleriyle ve tabii Türk askerinin o kahramanlığıyla biz bu zaferi kazanmış olduk. otuz Ağustos zaferi bu toprakların hala Türklerin vatanı olarak kalmasını sağlayan büyük bir zafer. Ve otuz Ağustos zaferiyle birlikte tabii sadece e, biz Yunan ordusuna karşı bir zafer kazanmadık. Emperyalizme karşı bir zafer kazandık. Çünkü Yunan ordularını Anadolu'ya çıkaranlar İngilizler ve Fransızlardı. Bu anlamda tabii otuz Ağustos zaferi aslında İngiltere'nin de büyük bir yenilgisi oldu.
Ve otuz Ağustos zaferi sonrasında mesela mazlum milletler, ezilen, sömürülen ülkeler, Hindistan'daki Müslümanları düşünün, Hinduları düşünün ya da işte İslam dünyasındaki e, ezilen Müslümanları düşünün, Mısır'daki ya da işte Suriye'deki, Irak'taki, Afganistan'daki, dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar, e, ezilen, sömürülen halklar, e, bağımsızlık savaşımızın büyük taarruzla başarıyla noktalanması sonrasında büyük bir umuda kapıldılar. Yani bu anlamda küresel bir boyutu da var Büyük Taarruz'un. E, İngiliz emperyalizminin yenilebileceğini anladı. E, ve nitekim Gandhi buna vurgu yapar. Yani biz Büyük Taarruz kazanılıncaya kadar e, İngiliz emperyalizmine karşı e, otonomi mücadelesi veriyorduk der Gandhi. Ama Büyük Zafer'den sonra bağımsız olabileceğimizi gördük. Ve nitekim biliyorsunuz Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesi bin dokuz yüz yirmi üçte başlayacaktır. Bizim milli mücadelemizin sonrasında. Dolayısıyla ezilen, sömürülen mazlum milletlere büyük bir umut oldu Türk Bağımsızlık Savaşı. Ee, yine Hindistan'da, işte İslam dünyasının değişik yerlerinde e, büyük coşkuyla kutlandı Türk Bağımsızlık Savaşı. Telgraflar geldi Mustafa Kemal Paşa'ya İslam dünyasından. İşte İslam'ın en büyük kahramanı, en büyük mücahidi, İslam dininin kurtarıcısı ünvanları verildi Mustafa Kemal Paşa'ya. Ve dünyada özgürlük ve bağımsızlık havası esmeye başladı. Sömürgecilik çağını bitirebilecek bir adımdı Büyük Taarruz. Bu anlamda küresel bir boyutu var. Nitekim biliyorsunuz bizim büyük zaferimizden sonra dünyanın pek çok yerinde emperyalizme karşı başkaldırı hareketleri başladı. Ve tabii İngiliz emperyalizmi de büyük bir prestij kaybına uğradı. Bunu telafi etmek için çok uğraştılar ama başarılı olamayacaklar. Ve biz Büyük Taarruz'la kazandığımız zaferi, askeri zaferi Lozan'la taçlandıracağız. Yani Büyük Taarruz askeri bir zafer olarak kalmadı. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması'nı imzalayarak misak-ı milli sınırlarını büyük oranda gerçekleştirerek askeri zaferi siyasi zaferle de taçlandırmış olduk. Şöyle ifade edeyim, Büyük Taarruz sadece Türk milletinin kurtuluş zaferi değil. Büyük Taarruz aynı zamanda bütün mazlum milletlerin kurtuluş e, ateşinin yakıldığı gün. Onun ötesinde Büyük Taarruz'un bize vermiş olduğu bir moral motivasyon da var millet olarak. Ve o moral motivasyonla biz Cumhuriyeti de kurduk. Ve yeni bir devlet kurduk. Ve Atatürk'ün çağdaş devrimleriyle bugüne kadar gelmeyi başardık. Yani sonuçsuz bir zafer değil Büyük Zafer. Sonrasında bir cumhuriyetle taçlanmış bir askeri zafer. Mustafa Kemal Paşa buna vurgu yapıyor. Sonuçsuz zaferler vardır diyor tarihte. Askeri anlamda zafer kazanırsınız ama siyasi anlamda onu taçlandıramazsanız askeri zafer sönüp gider. Askeri zaferleri siyasi, ekonomik zaferlerle taçlandırmak gerekir diyor. Biz bunu başardık. Cumhuriyeti ilan ederek, ekonomimizi yeniden kurarak, yeni bir devlet kurarak bunu başarmış olduk. O bakımdan tabii Büyük Zafer Türkiye Cumhuriyeti'nin harcı. Türkiye Cumhuriyeti'nin daha doğrusu zemini. Yani o zemin üzerine biz Cumhuriyeti kurduk. Kazandığımız o askeri zafer üzerine Cumhuriyetimizi kurmuş olduk. Büyük taarruzumuzu otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutan Mustafa Kemal'in askerlerinin bu büyük zaferini seksen dokuz yıl sonra yeniden anmak bizim için büyük bir gurur, büyük bir onur. Milletçe coşkuyla otuz Ağustos zaferimizi bugün kutluyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı hepimize kutlu olsun. Nice otuz Ağustos'lara diyelim ve bir daha Türk milleti böyle büyük bir felaketle karşılaşmasın, böyle büyük zaferlere ihtiyaç duymasın. Onun için de bağımsızlığımızın önemini hiçbir zaman unutmayalım. otuz Ağustos'u çok coşkuyla kutlamak bence her Türk vatandaşı için hem bir gurur kaynağı hem de bir milli görevdir.